Üçel Çeki Demir Servisinden selam arkadaşlar. Aracımız MG HS çeki demir uygulaması gerçekleştirdik. Şöyle bir işçiliğe baktığımız zaman 7 pini standart elektrik tesisatı bulunan ithal çeki demirinin uygulamasını yaptık. Gayet güzel bir çalışma gerçekleştirildiğini ifade edebiliriz MGHS'lere. Sıklıkla çeki demir uygulaması yapıyoruz. Bu aracımızda şöyle de bir özelliğimiz var. Modül de uyguladık aracımıza. Çünkü CAN hattı gelişmiş olan araçlarda arkadan çekilen elektriğin kontrol altına alınması lazım. Bu noktada da CAN bus modülü işimize fazlasıyla görüyor. Araç arıza ışığı yakmıyor. Arkaya takılan karavan veya romorkün stop lambalarının halojen ya da led olması fark etmiyor. Yine park sensörlerinin devre dışı kalmasını engelliyor. Yine otomatik bagaj varsa onun da devre dışı kalmamasını sağlıyor. Bu noktada modül uygulaması da gerekli. Montaj sonrasında stopların simülasyonda kontrolleri gerçekleştirildi. Herhangi bir problem olmadığı görüldü. Arka tarafa çeki demiri bağlantısı yapıldığı zaman, tesisat bağlantısı yapıldığı zaman karavan veya romork gayet güzel bir şekilde simüle olacak. Peki bu araçla kaç ton yük çekilebilir? Aracımızda 2,5 tona kadar karavan veya romork çok rahat bir şekilde çekilebiliyor. Bu detayı da sizlerle paylaşmış olalım. Siz de aracınıza uygun ürünü öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Yerimiz de İstanbul Ümraniye Kadosan Otosanayi sitesinde.